Toparlandığımda geri döndüm. Sıcak bir karşılama bekliyordum. Ne dediler sence? Sen tarih oldun. Benim yerime bir çaylakla çalıştılar. Büyük tutkularım vardı. Ama gösterme fırsatım olmadı. Bunu unutmuyorum. Bir daha asla dönmemek için.
Günaydın uyan güzel. <laughs> Ne zaman uyanacağını merak ediyor.
İşte bu Bessie. Gelmiş geçmiş en iyi yol silindiri. Seni kamu hizmetine mahkum ediyorum.
Serdar öyle vurma ne olursun. Serdar her şeyi yaparım ne olursun. Serdar insan değil misin? Ben sıkmıyorum oğlum, tecavüz ediyorum. Lan Serdar yeter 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 bana kurban olayım. Ya yeter çıkar. Serdar yabancı değilim. Öyle vurma ne olursun. Bana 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 bana.